Okan Bey de geldi. Evet.
Evet, Mukadderat filmi.
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Pardon.
Sağ olun.
Ne demek?
Evet, Mukadderat filmini izledik.
Evet.
Nasıl buldunuz?
Öncelikle çok önemli bir konuya farklı bakış açılarından işleyerek o kadar güzel bir örnek ki bu film. Yani ben isterim ki, dilerim ki herkes bu filmi izlesin. Gerçekten çok önemli bir örnek ve sadece Türkiye'de değil ve dünyada izlesin. <laughs> İstiyorum. Dünya izlesin bu filmi.
Peki kadın olarak neler hissettiniz?
Ya kadın olarak, insan olarak bir desem, bir aile olarak mı o kadar farklı açılardan işlenmiş bir senaryo ve o kadar da güzel yine Erdi Işık'ın kaleminden tabii ki çok değerli, çok iyi oyuncular, sanatçılar da yer aldı bu projede. Yani iyi ki varlar. Hem yapım olsun hem Nadim Güç yönetmen ve aynı zamanda Cide halkı, doğru mu? Onlar da yardımcı olmuş. Yani bu kadar güzel bir örnek olur. Gerçekten son belki kaç sene bilmiyorum ama uzun zamandan sonra böyle güzel bir film gerçekleştiği için çok mutluyum. Yani gerçekten çok duygulandım.
Sizin de güzel giden bir tiyatronuz var. Devam ediyor mu?
Evet, devam ediyor.
Nasıl gidiyor?
Evet, turnedeyiz.
Hı hı.
En son Çorlu'da oynadık. Önümüzde bir bakayım ya, Tekirdağ, yok Kırklareli var. <laughs>
Tiyatroyla Anadolu'yu gezmek nasıl bir duygu oluyor? Nasıl karşılanıyorsunuz orada?
Ay, en güzel şey. Aa, çok çok güzel. Sağ olsun herkes. Oyunumuza gelen insanlara çok teşekkür ediyorum. Bu çok kıymetli bir durum ve ben ayrıca her zaman ülkemi gezmekten çok keyif alan bir insanım. Umarım da ileride çocuklarımı da götürebilirim. <laughs>
İnşallah. Ekranlara ne zaman döneceksiniz acaba? Özleniyorsunuz, biliyorsunuz.
Umarım en kısa zamanda. Evet, ben de özledim.
Var mı böyle bir proje kurduğunuz?
Değerlendirdiğim birkaç şey var ama daha belli değil. Ama öncelikle sahnede olmaktan gerçekten çok mutluyum ve bakalım daha neler olacak. Ama şu an sahnede olmaktan çok mutluyum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Azra Hanım.
İyi akşamlar. Sağ olun.